Boş verin şimdi. Oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim çok. Başka bir bildiğim, başka bir dediğim bir şey yok arkadaşlarım. Kanalıma abone olun, like atın, yorum yapın. Sizleri çok seviyorum. Teşekkür ederim şimdiden. Arkadaşlar oyuna Peugeot gelmiş. Peugeot. Arkadaşlar şimdi oyunu göstereyim size. Oyunumuz böyle güzel mi? Arabamız da Peugeot. Bu oyunu bayağıdır çekmemişiz. Bakın Halkbank gelmiş. Ondan sonra bir sürü yerler gelmiş. Arkadaşlar burada videomuzu bitiriyoruz. Benim kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Like atarsanız çok sevinirim. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Ve bildirimleri açmayı hiçbir zaman unutmayın. Görüşürüz şimdi. Allah'a emanet olun.